İki kart.
Çift kart.
Çift kart.
Tek kart.
Tek kart. Beyler, kare az.
Bir dakika Şevket, senin daha fazla kazanman lazım. Verin şu paraları. Senin daha iki kağıdın eksik. Çok iyi oynar bu oyunu. Her tarafından kağıt çıkar.
Bize ha!
Yahu Şevket, bana bak. Seni dövdüler, bana para verdiler. Hiç anlamadım.
Sen adam olmazsın.
Esas sen adam olmazsın. <laughs>
Birkaç gün sonra Kasımpaşa'da bir kahveye gideceğiz. Orada göstereceğim adama posta koyacaksın. İşi beceremezsen ben sana nasıl yapılır göstereceğim.
Gene dayak yiyerek mi göstereceksin?
Bu sefer dayağı ben atacağım, göreceksin.
Görelim bakalım. Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları.
Hadi lan moloz, defol!
Ah! Parayı bana vermedi.
Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör! Bir dakika, bir dakika dursana! Ha?
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu? Uh!
<laughs>